Nasıl çıktın mı?
Bilgisayar mühendisliği.
Bana bak, bana bunu zorla yazdırdınız. Gelmez diye bana bunu zorla yazdırdınız.
Zorla falan yazdırmadık.
Anneciğim yüksek yere girmişsin.
Ama ben ben burayı istemiyordum.
Gelmezdi. İkinci tercihin mi bu?
Gayet güzel ikinci tercih.
Hayır, birinci tercihim. Ben burayı istemiyordum. Dişi bile altına yazdırdınız. Bu niye geldi?
Dişi başa yaz demiştik sana.
Altına yazdırdınız.
Gayet güzel böyle.
Altına
Yüksekti.
İstemiyorum. <laughs> Gelmez, ilk ikiye Medipol yaz dediniz.
Anneciğim üstünde olmasın dediler ya, onun için yazdın sen onu. Diş daha düşüktü sıra şeyi.